Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere direnç renk kodu okumayı anlatacağım. Her rengimizin bir sayısal karşılığı var. Bunları sol kısımda şurada görebilirsiniz. Örneğin siyah sıfır, kahverengi bir, kırmızı iki, turuncu üç, sarı dört, yeşil beş, mavi altı, mor yedi, gri sekiz ve son olarak beyaz dokuz. Bu renklerin sayısal karşılıklarına göre biz direncimizin değerini hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bir de şurada sağ kısımda görmüş olduğunuz tolerans değerleri var arkadaşlar. Biz bu tolerans değerlerine bakmak zorundayız. Çünkü bu tolerans değerlerine göre direncimizin değeri artı eksi olarak değişebilir. Yani bulduğumuz, hesapladığımız değerin biraz üstünde, biraz altında olabilir direnç değerimiz. Örneğin genellikle altın ve gümüş kullanılıyor arkadaşlar. Altın artı eksi yüzde beş, gümüş artı eksi yüzde ondur. Ama diğer renklerin de e, tolerans değerleri olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Örneğin buradan bakacak olursak kahverengi neydi? birdi. Toleransı ise artı eksi yüzde birdir arkadaşlar. Gelin örneklerimize geçelim. Örneğin beş renk kodlu bir direncimiz varsa, yani direncimizin üzerinde beş tane renk şeridi varsa bunların bir anlamı var ve bunlar birinci şerit, ikinci şerit, üçüncü şerit, çarpan ve tolerans olarak adlandırılıyor arkadaşlar. İlk üç rengimiz şerit olarak, sabit olarak yazılacak. Dördüncü ise dördüncü rengimiz çarpan. Çarpan demek on üzeri rengimizin sayısal değeri şeklinde olacak. Ve son rengimiz ise tolerans değerimiz, yani artı eksi tolerans değerimiz olacak arkadaşlar. Peki az önceki saydığım renkleri kolayca aklımızda tutabilmek için bir kodlamamız var arkadaşlar. Yani şifremiz var, sokakta sayamam gibi bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Buradaki S harfi, bir önceki slaytımıza gelelim bakalım. S harfi siyahtan geliyor arkadaşlar. K harfi kahverengi, K harfi kırmızı, T harfi turuncu. Bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. Siyah neydi? Sıfırdı. Kahverengi neydi? Birdi. Kırmızı neydi? İkiydi. Turuncu neydi? Üçtü. Sarı neydi? Dörttü. Bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Gelin örneklerimizi inceleyelim. Burada baktığımız üzere birinci örneğimizde beş renk kodlu bir direncimiz var. Birinci şeridimiz, yani birinci rengimiz sabit olacak. Birinci rengimiz turuncuymuş. Gelin hemen bir önceki slaytımızdan bakalım. Turuncunun değerini öğrenelim. Turuncunun değeri baktığımda üçmüş arkadaşlar. Geldim buraya üç yazdım. İkinci rengim yine sabit olmalı.
İkinci rengim turuncu. Yine üç yazdım. Üçüncü rengim ise beyazmış. Üçüncü rengim de sabitti arkadaşlar. Geldim bir önceki slaytıma baktım. Beyaz dokuzmuş. dokuzu yazdım. Bunları ben yan yana yazacağım arkadaşlar. Yan yana yazarsam ilk üç rengin değerini üç yüz otuz dokuzu elde ederim. Çarpı derim. Şuraya çarpı atıyoruz arkadaşlar. Çarpanı yazacağım şimdi. Çarpan dördüncü rengimiz oluyordu. Dördüncü rengimiz siyahmış. Geldim baktım. Siyah sıfırdı arkadaşlar. Geldim buraya on üzeri sıfır yazdım. on üzeri sıfır değeri neydi arkadaşlar? birdi. Yani ne oldu şu ana kadar? üç yüz otuz dokuz çarpı on üzeri sıfırdan üç yüz otuz dokuz olarak bulundu arkadaşlar. E, toleransıma bakıyorum. Son rengim ise toleransımdı. Son rengim ise kahverengi. Geldim baktım kahverengi artı eksi yüzde birmiş arkadaşlar. Geldim buraya yüzde bir yazdım. Yani sonuç olarak üç yüz otuz dokuz ohm artı eksi yüzde birlik bir toleransı var arkadaşlar. İkinci örneğimize geçelim. İkinci örneğimizde ise bu dikkat ettiyseniz dört renk kodlu bir direnç. Birinci rengimiz kahverengi. Geldim kahverengiye baktım birmiş. Sabit sayı yazdım biri. İkinci rengime baktım siyahmış. Geldim baktım siyah sıfırdı arkadaşlar. Geldim sıfır yazdım. Çarpana geliyoruz. Burada dört renk kodlu dirençte dikkat etmeniz gereken üçüncü şeritimizi iptal ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü şerit olmuyor. Yani üçüncü rengimiz burada neyse o çarpan oluyor. Yani kırmızıymış. Kırmızının değeri iki idi arkadaşlar. Geldim buraya on üzeri iki yazdım. Daha sonra bir bakalım. Birinci renk ve ikinci rengi yan yana yazdım. on çarpı dedim. on üzeri iki. Ne oldu? bin ohm oldu. Son rengim neydi benim? Son rengim toleranstı. Gümüşmüş. Geldim baktım gümüş artı eksi yüzde on arkadaşlar. Geldim buraya da toleransa yüzde on yazdım arkadaşlar. Bir diğer örneğimize geçelim. Bir diğer örneğimiz yine aynı şekilde dört renk kodlu. Birinci rengime baktım. Kırmızı. Kırmızı gelin buradan sayalım. Neydi? Siyah sıfır, kahverengi bir, kırmızı iki. Kırmızı için iki yazdım. İkinci rengim siyahmış. Siyah için sıfır yazdım. Üçüncü rengim çarpan olacak. Baktım sarı, sarı için on üzeri dört yazdım. Çarpan olduğundan dolayı ne oldu arkadaşlar? yirmi çarpı ne yazıyoruz? on bin. yirmi çarpı on bin de iki yüz bindir arkadaşlar. iki yüz bin ohm.
iki yüz bin ohm'u kiloohm'a çevirmek istersem ben bine bölerim. bine böldüğüm zaman da iki yüz kilo ohm olarak direncimin değeri bulunur arkadaşlar. Son olarak toleransa baktım. Altın toleransımız altında artı eksi yüzde beş toleransa sahipti arkadaşlar. Son örneğime gelecek olursam, son örneğim tersten bir soru. Yani direncimizin değerini vermiş. altı yüz doksan ohm olarak artı eksi yüzde beş toleransı vermiş. dört renk kodlu direncin renklerini soruyor bize arkadaşlar. altı, altı değerinin rengi olan neydi arkadaşlar? Maviydi. dokuz neydi arkadaşlar? Beyazdı. sıfır nereden gelebilir? Biraz bir düşünelim. sıfır ondan gelebilir. Yani on üzeri bir dersem ben bir sıfır eklemiş oluyorum. Yani ilk iki rengi yazdım. altmış dokuz çarpı dedim. on üzeri bir. Ne oldu? altı yüz doksan ohm oldu. Ondan dolayı on üzeri bir olduğundan dolayı bir neydi? Kahverengiydi. Üçüncü rengim kahverengi. Dördüncü rengim ise toleranstı arkadaşlar. Bu da artı eksi beş toleransı dediği için altındır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.